Evet, ben çocuk istiyorum. Hatta çocuklar istiyorum. Bu evde ya da başka bir evde hiç fark etmez. Sadece kalabalık olalım istiyorum. Hepsi böyle odalarından koşarak çıksın. Kahvaltıya yetişmeye çalışsınlar, birbirlerini kovalasınlar. Sonra bahçede top oynayalım beraber onlarla. Onlara yüzmeyi öğretelim. Her şeyi beraber yapalım istiyorum. Kahkahaları evimizde havada asılı kalsın istiyorum. Vallahi evet doğru. Kocaman bir aile istiyorum Beste. Senin mutlu olmanı, benimle beraber mutlu olmanı istiyorum güzel gözlüm. Benim için bu hayattaki en değerli şey sensin. Olacaksa seninle, olmayacaksa da bir ömür yine seninle be.
Ben hep kendimi eksik hissettim Mahmut. Ben de çok isterdim anne olmayı, çocuğumla vakit geçirmeyi, kendimi keşfetmeyi. Ama gerçek ortada. Seni buna sürüklemem doğru değil. Hele ki bu kadar çok isterken.
Sürüklenelim be Bestem. Sen benim yanımdasın ya. Gerisi boş.
Sen niye durgunsun böyle?
Söylediklerini düşünüyordum da.
Yok hiç düşünme. Çünkü gördüğün gibi düşünmek pek iyi gelmiyor. İyi, ben yaşam alanıma dönüyorum o zaman.
Dön bakalım.
Abi, yarın annemi görmeye mi gitsek?
Tabii tabii. Gidelim abiciğim.
Ben özledim biraz. Tamam.
Efendim dayı.
Adamlar tamam. Akşam araba yüklenecek.
Ya dayı, benim için pek rahat değil. Biz doğru bir şey mi yapıyoruz?
He Selçuk, herkes doğru bir biz yanlışız değil mi? Ya o Mehmet'in burnunun sürtmesi gerekiyor. Birinin ona dur demesi gerekiyor. Dünya Mehmet Efendi'nin etrafında dolaşmıyor.
Öyle.
Hem sen demiyor muydun ben artık başkalarının doğrularıyla yaşamak istemiyorum diye?
Dayı, Haberdar edersin beni, tamam?
Tamam. Sen merak etme hadi. Ya hele bir çay may bir şey getir. Dilim damağım kurudu. Hemen abi.
Bu sefer seni asla bırakmayacağım. Biraz parlayalım. Kim var ya orada?